Arkadaşlar Ghost giriyorum. Ghost'un yanına Ignite giriyorum. West'teyiz. Normal sıralı seçim bu arada. Ranked'da değil, insanların ekmeğiyle, L P'siyle falan oynamak gibi bir derdim yok. Hiç kadın e gör, görmedim hayatımda yani. Bunun <laughs> taklidini yapacak. Ah! Ah bak imdat! Ben toksikliğin boyutunu arttıracağım birazdan, adamı pinglemeye başlayacağım. Bakın adamın kamyon minyonunu çalacağım şimdi. Bakın. Bakın adamın kamyon... Lane itiyor. Arkadaşlar merhaba. Çok çok farklı bir şey yapacağız, bir dakika dur. Şu an o kadar farklı bir şey yapacağım ki. Bakalım West server'ı anlatılan gibi miymiş, hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar Ghost giriyorum. Ghost'un yanına Ignite giriyorum. Şöyle chat'in tepkisini göstereyim. Henüz henüz hiç kimse bir şey demiş durumda değil. West'teyiz. Normal sıralı seçim bu arada. Ranked'da değil, insanların ekmeğiyle, L P'siyle falan oynamak gibi bir derdim yok. Ignite Ghost Lux. <laughs> Oh my god yazıyorum. Şöyle yazayım. Oh yazıyorum. E, ne yazılır başka bilmiyorum arkadaşlar. Yani hiç kadın e gör, görmedim hayatımda yani. Bunun <laughs> taklidini yapacak. Just use it goodly diyor. Okay, I will try. Şöyle cool takılalım arkadaşlar, cool takılalım. Dora'nın yüzüğü değil de şununla başlayalım. Tamamen troll olduğumuzu belli etmeyelim arkadaşlar. Yavaş yavaş arkadaşlar, yavaş yavaş olacak. Selam yakışıklı, selam güzellik, kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Arkadaşlar saat şu anda gecenin üç kırk dördü, dörde çeyrek var. Bu hafta içi bir tane sponsorlu yayınım olacaktı. Onun briefi vardı, onunla uğraştım. İşte birazcık toplantı falan, bir de çevirmen gitti. Benim İngilizcem de öyle aman aman değil, adam böyle ta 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 falan konuştu. Birazcık sıkıntılar oldu. Anca oturabildim bilgisayarın başına yani video çekebilmek adına. Bu ayda biliyorsunuz yani düzenli video sözü vermiştim. Elimden geldiğince de atacağım için. Dedim ki e, kafamda bayağıdır böyle bir fikir vardı zaten. T R ile West'i kıyaslamak, bu tarz bir şey yapmak. En azından bu kolay konsept bugün dedim hızlıca çıkartabilirim. Saat dört çünkü. Siz de videosuz bırakmak istemiyorum. Elayja sensiz yemek yiyemiyoruz diyenler. Geldim, buradayım. Afiyet olsun eğer beni yemek yerken izliyorsanız. Şimdi şöyle kaydırıp like atarsanız çok mutlu olurum. Ghost'la Lux support oynuyoruz arkadaşlar. Şu muhabbet beni bir, bir anlamda tetikledi. Dünkü Taric Jungle videosunda. Şey muhabbeti çok dönüyor arkadaşlar. Bu arada bu video win loss hiç fark etmez. Her türlü atacağız. Ben size West'in T R'nin farkını göstereceğim. Şu an sıralı seçimdeyiz. Ranked game değil. Hatalar yapacağım. Ama adamlar burada bile güzel skill dodge'luyorlar. Böyle bir Allah'ın şunu tut kapayı. Neyse ben size burada göstermek istediğim elzem olay aslında şu. Onu da söyleyeyim. Dün ben T R serverında insanların koşup ölmesini, fitlemesine laf ederken artık T R'yi kötülemekten vazgeçin tarzında bir iki tane yorum gördüm. Bunları zaten görüyorum. Bu arada bin iki yüz yorum atmışsınız. Canınızı yerim, güzel de like atmışsınız. Ee, böyle yaparsanız algoritmanın içinden geçeriz. Algoritma biz oluruz. Onu da söyleyeyim. Teşekkür ederim. Hepiniz seviliyorsunuz arkadaşlar. Ellerinizden, emeklerinizden öpüyorum like'larınız için. Abi bu bir gerçek. Biz toksiyiz. Hop.
Abi adam script gibi dodge'luyor ya. Bak. Ah! Ah bak imdat! Üç. Üç. Bu bir. Şimdi bakalım Caitlyn bir şey yazıyor mu arkadaşlar? Hiçbir şey yazmıyor. Hiçbir şey yazmıyor abi adam. Tekrardan lane'e doğru koşturuyoruz. Şunu pinkliyorum. E-girl taklidine devam. Üzgün suratımızı atıyoruz. Adam ağzını açmadı. T R'de olsaydık şu an nerede ki? Ne yapıyorsun orada? Skill tutturamadın nerede? Adam bunu bile demedi. Ben abartmayacağım. Ben West taraftarı değilim. Hiçbiri benim için umurumda değil. Ben, ben West'in de toksiklerini biliyorum. Ben sadece siz görün istiyorum arkadaşlar. Arada bir o ince çizgi var, onu görün istiyorum. Umarım görüyorsunuzdur. Şu anda bu videoda aha. Bakın yine skill'leri bu. <laughs> Tam da benlik hero değil mi ya? Bak. Bakın bakın bakın. Büyük farmı alacaktım bakın. Bu iki. Hiç şey demiyor. Adam hiçbir şey demiyor. Ya senin ben canını yerim ya. Caitlyn ya. Ben senin gerçekten canını yerim ya. Ben senin gerçekten canını yerim. Arkadaşlar sıfır ikiyiz. Adam ağzını bile açmıyor. Şimdi ben toksikliğin boyutunu arttıracağım. Birazdan adamı pinglemeye başlayacağım. Allah'ım ben böyle bir insan değilim ya. Allah'ım ben eskiden Shaco main'dim tamam ama artık Shaco main değilim. Ben bunlara gülmemem lazım. Benim bunlara gülmemem gerekiyor. Geldik takım arkadaşımızı korumaya çalışalım. Bakalım koruyabilecek miyiz arkadaşlar. Bu arada şerefsiz Jhin Challenger gibi dodge atmıyor mu ya? Adam gerçekten çok iyi dodge atıyor. Eee... Kanka vur. Kili de çaldım süperim abi. Kili de çaldım süperim. Daha iyi ne yapabilirim hiçbir fikrim yok. Şuraya şöyle bir geçelim. Şöyle bir geçelim. Kili de çaldık abi tertemiz. Adamın kamyon minyonunu çalacağım şimdi. Arkadaşlar bakın. Bakın adamın kamyon minyonunu çalacağım şimdi. Bakın. Bakın adamın kamyon... Lane itiyor. <laughs> Lane itiyormuş. Yalanıyla. Adamı da burada yakalattık. Ah be çalamadım. Ah be bunu da çal... Ah. Aha. Arkadaşlar hiçbir skill atmadan adamı bırakacağım burada ölsün. <laughs> Hadi hadi yapmayalım. Hadi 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 yapmayalım. O kadar o kadar da değil. Çaktırmadan arkadaşlar. Çaktırmadan abi. Aha. Aha. Oğlum ben bunu Oğlum ben bunu kestim, ne alaka? <laughs> Bunda ne yapıyorsun sen? Bunda ne yapıyorsun ya? I am playing like my B F boyfriend. Boyfriendim gibi oynuyorum yani. Boyfriendimden öğrendim. Hani kızım çünkü arkadaşlar, anladınız değil mi? Bu bunu yedirmem lazım. Bunu yedirmezsem olmaz. Çünkü T R'de şunu da biliyorsunuz. Birinin kız olduğunu anlayınca Ne? Yoksa sen kız mısın? Hey, bana bak, uzun saçlı mısın lan sen falan tarzında bir tavırlar oluyor ya. That's eh, okay good dedi adam. Oğlum adam bize yürümüyor bile lan. Adam bize yürümüyor bile. Gerçekten adam yürümüyor. Is he good? Yes. He is. Diamond diyelim, abartmayalım. Diamond olsun. Erkek arkadaşımız Diamond. Yay diyor. Taric main. Taric main. Ben de Ezreal'ım. <laughs> Ben Ezreal'ım bu arada. Evet, ben Ezreal'ım. Şunu yakala bakalım. Seni asabi support. Arkadaşlar şimdi, şimdi yakalanacağım bu arada. Çaktırmadan yakalanacağız. Bakın. Şöyle vuruyormuş gibi. Bakın bir tane daha. Şöyle. Bakın gereksiz saçma sapan bir oto atak kavgasında yakalanıp öldüreceğim şimdi kendimi. Bakın şuradan şöyle. Şuna Q atarmış gibi. Ah! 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 Ah, korudu lan çocuk beni. Bir dakika, çocuk beni korudu.
Ama benim ölmem lazım.
Biz ölmezsek olmaz arkadaşlar. Hop bir tane şuradan şuna. Ah be! Allah Allah Ah be! Kate, bakalım bir şey diyecek misin kanka? Hiçbir şey demiyor. Hiçbir şey demiyor abi. Güzel, gayet iyi. Ben T R serverında insanların toksik olmasına aslında bir nebze hak veriyorum. Abi düşünsene bak, şu Caitlyn'in hayatını bir düşünebilir miyiz? Bu kuvvetle muhtemel aylık beş bin dolar ya da dört bin dolar alan bir e, insan olabilir. Aylık dört bin beş bin dolara her ay kendine yeni bir bilgisayar alabilir, istediği arabayı alabilir. Alım gücünü konuşuyoruz. Adamlar iki bin dolara orada araba alabiliyorlar arkadaşlar. İşte ne bileyim, PlayStation altı yüz yedi yüz dolar alabilir. Aylık otuz dolar taksitle yirmi dört aydaki otuz dolar otuz T L hiçbir şey değil. iPhone'un en son çıkan modelini alabilir. Türkiye'de yaklaşık yirmi beş bin liradan bahsediyoruz bu arada, öyle basit paralar değil. O yüzden bu adamın bu kadar rahat olması normal. Yani bizim Türkiye'de mesela İstanbul'da ev almak isteyen bir insanın bir milyon T L ödemek zorunda olduğunu, iyi bir telefonun yirmi bin T L bandında olduğunu, ondan sonra işte PlayStation'ların on beş bin T L, işte iyi bir bilgisayarın da on beş bin T L bandında olduğunu düşünürse insanların sürekli olarak gergin olması. Hep teknolojiden örnek verdim ama giyimde de yemekte de birçok şeyde bu şu anda böyle. Şunu şöyle oto ataklarımı dövsem. Şurada şuna ölsem. Şurada şöyle bir salak taklidi yapsak. Bakalım ne olacak? Çocuk ağzını açıyorum arkadaşlar. Bak yemin ediyorum T R serverında olsam senin ben kafanı diye girmişlerdi.
Bu bilmem neresine koyduğumun çocuğu Lux'ı reportlayın demiş.
Adamlar hiçbir şey demiyor abi. iki dördüz ve gerçekten saçma sapan şekillerde ölüyorum. Şunu da söyleyeyim. Bak şimdi duyarcılar gelecek.
Elayja, sana yakıştıramıyorum. Ee, insanların oyununu zehir ediyorsun. Oyuna girmişsin. İşte yazık değil mi o insanlara?
Abi bu duyarlara gerek yok. Bu aslında bir, bir sosyal deney. İnsanlara ben neyin ne olduğunu göstermeye çalışıyorum. Aslına bakarsanız mantığım. Şimdi bakın. Ghost'u bastık arkadaşlar. Acil bir kovalamaca başladı. Dırıdırıt. Dırıdıt tıt tıt tıt. Dırıdıt. Dırıdıt tıt tıt tıt. Dırıdı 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 tıt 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 tıt. Dıt dırırıt.
Ah be. Bakalım dört level e, Lux'la dokuz level işte Teemo'ya saldırdığım için bize laf eden var mı? Yok. Bot lane'e bakalım. Burada da yok.
Ne var lan?
Devam edelim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Um, why was Lux top? I saw you are you low H P. Az canlı gördüm falan diyelim arkadaşlar. Bakalım böyle muhabbet yapalım. Hani bir yandan da şey yapalım, hani kasıtlı feedlemiyoruz. Çünkü T R'de gerçekten kasıtlı feedlemeseniz bile küfür yemenize büyük bir şey var. Bakın adam lol falan diyor. Yedi. Yedi abi, güzel. Şimdi biz ne yapalım? Mid'i roamlayalım. Şimdi şurada şöyle bir farmı tutalım arkadaşlar. Caitlyn için bakın. Yeter lan yeter! Güzel. Güzel, hadi hadi. Kill'i de çaldım, süperim bu abi. Kill'i de çaldım, süperim. Amacımız takıma zarar vermek arkadaşlar. Şöyle şuradan top lane'e doğru böyle bir yürüyelim. Şimdi arkadaşlar bakın gidilmeyecek bir yerden gidiyorum. Maksat Teemo kardeşimize bir hareket daha. Hazır mısınız? Ghost'umuz var. Gezdiğim yerlere bakın. Allah, ghost bastım, koşuyorum, yok mu yardım eden? <laughs> Aha. Bakın arkadaşlar adamın yanında geziyorum, hiçbir skill. <laughs> Zaten atacak skillimiz yokmuş ki. Dırı dırı. Çal. Çaldım be, çaldım be, çaldım. Çıldırtmaca. Hadi oğlum, hadi hadi, koş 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 koş. Adamdan Blue'yu çalalım mı? Yok anasının nikahı ya. O, o kadar birazcık fazla olur. altı kere öldük. Şimdi <laughs> yani şunu, şunu söylemek istiyorum. Bu arada şunu da diyecek olan vardır. Abi daha kötü oynayabilirdin. Hani takımımıza senin gibi oynayan Lux gelse öper başımıza koyarız diyecek olan vardır ama A D C'ye hiçbir şekilde yardımım yok arkadaşlar. Sıfır katkı bakın. sıfır nokta bir miligram bile katkım yok yani A D carry'e. <laughs> Sadece zararım var. Çocuğun yanına her gittiğimde çocuğa zarar verdim. Neredesin lan Jhin? Gel bakayım buraya. Gel oğlum gel bir ve... Allah! Skill'lerim yokmuşçasına. Ah be! Oh my god yazalım şöyle bir. Sanki beklentimizin çok üzerinde bir hasar yemişiz arkadaşlar. Yani Jhin bu kadar vurmamalıymış ki bu arada harbiden vuruyor karakter. Bu tarz karakterler oynadığınızda işte Lux'tır vesairedir. Kırılgan karakterler pick dediğinizde vuruyorlar arkadaşlar. Acımaları hiçbir şekilde yok, onu söyleyeyim. Ah be! Ah be! <laughs> Ah bir dakika. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
<laughs> Adamı da kesiyoruz bir yandan da adam kesiyor. <laughs> Ya beni kessinler istiyorum. Base'e doğru kaçmak istemiyorum ama hani ölürken de zarar vereyim kafasındayım yani. İster istemez League of Legends psikolojisi arkadaşlar yani durduramıyorsunuz kendinizi. Aha. Şimdi arkadaşlar başlayalım mı? Jungle Diff. Kim başlattı bu arada? Draco bir iki üç dört. Kimmiş Draco bir iki üç dört? Top lane'deki çocuk başlatmış. Bizim çocukta daha henüz herhangi bir şey yok. Draco Malfoy falan diyorlar. Çocuk bak F F başlattı diye çocuğa bir de kızıyorlar şu anda. Yükleniyorlar. No F F falan yazıyorlar. Hmm, F F'i başlatan adam no F F diyor. Okey okey tamam tamam. Bence bir ince fark etmişsinizdir siz belli başlı şeyleri. Hatta biraz daha fark edebilmeniz adına bir tane çok göze çarpacak bir kill daha verelim. Gerçekten absürt bir şekilde saçma sapan bir yere ward atmaya giderken şimdi bakın. Şuraya ward atmaya gidiyorum. Şöyle. Bakın hareketlere bakın arkadaşlar. Böyle, böyle bir mantık yok normalde bakın. Dümdüz kaçıyorum bakın. Bakın takım bir şey diyecek mi demiyor. Kimse bir şey demiyor. <laughs> Allah'ım server'a bak ya. Kimse bir şey demiyor. <laughs> Oğlum niye bir şey demiyorsunuz lan? Oğlum T R server'ını kötülemekten vazgeçin ya. Siz de toksiksiniz hadi ya. Bir şeyler söyleyin. Demiyorlar mı arkadaşlar? Demek ki toksik değillermiş ha, ne diyorsunuz? Değiller mi? Olabilir. Biraz daha deneyelim. Biraz, birazcık daha. Bir, bir ince daha abartalım arkadaşlar. Dümdüz koşalım. Bir tur daha ölelim. Arkadaşlar part iki geliyor. Çok saçma ölmedik mi ya? Chat'e bakıyorum şöyle bir kontrol edeyim. Hiç kimse hiçbir şey söylemiyor arkadaşlar. Aa çok ilginç. Aha tam bizim biz, bizim istediğimiz bir fight başlamış. Hemen koşturalım abi. Hemen koşturalım şöyle bizim istediğimiz fight'a. Bakın Q'yu attığım yere bakın şimdi, kışkırtmaya bakın. Q'yu attığım yere bak. Bakalım biri bir şey diyecek mi? Kimse bir şey demiyor. Şimdi arkadaşlar birazcık da kolsuzluktan dem vurmak istiyorum. <laughs> Saçma sapan hareketler yapacağım. Hani kasıtlı ölmenin üstüne çıkacağım şimdi. Seviyeyi birazcık arttıracağız. Tam anlamıyla bir sosyal deney olsun. Şimdi pinklemeye başlıyoruz arkadaşlar. Toksikleşmeye başlıyoruz. Pinklemeye dur. Pinklemeye hemen başlamayalım. Onların birazcık daha sabrını test edelim. Onlar bize bir şey yaparlarsa yapalım. Benim gördüğüm kadarıyla şu. Adamlarda şu kafa var. Şu mantık var. Ee, benim kötü oynadığımı anlamışlardır. Salak olduklarını düşünmüyorum o kadar. Ama şu kafadalar. Hani pinklesem de bir şey değişmeyecek kafasındalar. Bu güzel bir kafa bu arada. Gerçekten değişmez. Bir insan kötü oynuyorsa arkadaşlar onu pinkleseniz de herhangi bir şey değişmez. Şimdi ben burada saçma hareketlere başlayayım arkadaşlar. Adamın böyle bir orman kamplarını falan bir keselim. Tavırlarını bir tutumlarını bir görelim adamların. Şimdi buradan bu Blue'yu aldık rakip takımdan. Herhangi birine hediye edeceğim ama bakın öyle Q atacağım ki bilgisi ağzınızda yemek varken attığım Q'ya denk gelmeyin arkadaşlar. Bakın sakın boğazınızda kalır yani, bak uyarıyorum. Ağzınızda yemek varken atacağım Q'yu görmeyin. Bakın şimdi saçma sapan bir Q geliyor, hazır mısınız?
Abi o Q nasıl değdi? Abi Q'yu dağa taş attım, adama değdi. Herkes gülüyor bu arada. <laughs> Bana mı gülüyorlar bilmiyorum ya. I am trying guys, sorry diyeyim. <laughs> Ger- gerçekten daha fazla ölmeye çalışıyorum. Lütfen kusuruma bakmayın. Shut the fuck up dedi. on iki kere öldükten sonra shut the fuck up kolu geldi. Bakalım düzeltmeye çalışalım tavrını. Şöyle bir üzgün ping atalım. Adam bu arada sonuna kadar haklı. Az bile söyledi. Üzgün ping attık arkadaşlar. Bakalım ne diyecek. Hiçbir şey demiyor. Şu an için hiçbir şey demiyor. Bunu sen istedin Caitlyn'cim. Şimdi başlayacağız arkadaşlar. Daha da pisleşmeye başlayacağız. Şöyle bir geliyor diyelim. Şöyle bir geliyor atalım. Adamların Mundo bu arada ölümsüz mü? Aldım. Gel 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 gel. Kate report yazacağım şimdi. Bu çocuğu korudum ya. Anladınız değil mi mevzuyu? Hani ikili oynuyorum şu anda. Kassadin'e iyilik yapıyorum. Bu, bu, bu arada T R server'ının en meşhur hareketlerinden bir tanesidir. Adam nice yazdı bu arada. Herhalde iyi oynamaya çalıştığımızı anlayınca bizi tekrardan mı kazandılar? Ne oldu? Ignite iki H P falan. Ah! Oh my god. Şöyle şimdi e, kime sarayım? Zed'e sarayım. <laughs> Allah'ım. Yapalım, daha fazla ping diyemiyorum. Ping desem ping diyeceğim. Bir şey demiyor bu arada. Adama ping diyorum. Herifin bu arada yani yaptığı yanlış falso bir hareket yok. Mundo sadece overfed oldu ve Mundo'yu kesebilecek bir takım kompuna sahip değiliz. O yüzden yapabilecek bir şey yok. Şimdi arkadaşlar olayı birazcık abartalım. Zed'i <laughs> birazcık soru işaretleriyle kışkırtmaya çalışıyorum. Yani henüz herhangi bir cevap almadık. <laughs> Yani adam şu anda hiçbir şey söylemedi. Sadece bir Caitlyn'den shut the fuck up aldık. O da sonrasında R yaptı. Ee, biz onu üzgün surat atmıştık. O da bize attı. Şuraya da şöyle bir R atalım. Oh, öldük gayet güzelinden. Teemo arkada bu arada pusmuş. Önemli değil. Biz zaten ölüyoruz arkadaşlar. on beş kere öleceğim. O aralıkta da bunların kafalarını karıştırmak istiyorum. Fight'ta kim varsa soru işareti atacağım. Kafasına soru işareti atalım arkadaşlar. Adamın aklını bulandırmaya çalışıyorum. <laughs> Ölmek üzere kaçmaya çalışıp skill dodge'lamaya çalışan bir insanın kafasına soru işareti atıyorsanız fıttırır abi. Bakalım bir şey diyecek mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar R'yi izleyin benim. Bakın çıldırtıcı bir R atıyorum. Bir kere daha ölme hakkım var. O bir ölüme kadar da saçma hareketler yapmaya devam edeceğiz. Bakın. <laughs> Bak kimse hiçbir şey söylemiyor oğlum, bu ne ya? T R'de olsam ben senin kör ananı <laughs> diye başlarlardı yani şu anda. Şimdi şunu konuşmak istiyorum. Bu attığım saçma sapan Q'lar olsun. Bot lane'de adamlara dive atıp ölmem olsun. Top lane'de dokuz level adama dört level'da işte ya da yedi level adama dört level'da kaç level'da bilmiyorum adamın level'ı. Benim Q'na göre bayağı düşüktü. T R'de sizce bunlar cezasız kalır mıydı arkadaşlar? Bunlar sizce cezasız kalır mıydı? Bence kalmazdı. Ağzımıza sıçarlardı. Sözlü olur vesaire olur bir şey olur. Yani moraliniz bozukken oyuna girip tamam bu kadar hata yapmazsınız en azından. Bunların birçoğu hata değil de. Ya anladınız değil mi demek istediğimi? Bakın burada hiç öyle bir durum yok. Şimdi kalkıp da arkadaşlar lütfen ya T R serverını neden kötülüyorsunuz duyarını birbirimize yapmayalım. Öyle bir dünya yok. Birazcık şey, jungle diff yazayım. Bakalım rakip takım bunu onaylayacak mı yoksa sus lak sen kötüsün vesaire mi yapacaklar? Şimdi rakip takım bunu onaylarsa toksik olur. Çünkü hani jungle diff demek doğru değil. İran diff mi? İran diff ne oğlum? Iron diff. Ne demek istedi anlamadım. İran ne demek istiyor bilmiyorum. Z true dediğine göre kötü bir şey dediler herhalde. Bilmiyorum. İran ne demek bilmiyorum. Biliyorsanız ee, <laughs> yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bence konu kapandı. Kesinlikle burada insanlar T R serverındaki kadar toksik değil. Tabii ki burada da toksik insanlar var. Yayınlarda toksik insanlara denk geliyoruz. Ama genel itibariyle T R serverıyla kıyaslayacak olursak o kadar düşük bir oranda ki eğer bu oyunu eğlenmek için oynuyorsanız, West'te oynayacağınız zaman ping yoksa size ben West serverını tavsiye ederim. T R serverında gerekirse insan kalmasın, fark etmez. Eğer bu şekilde düzelecekse, bu sorun böyle düzelecekse böyle olsun, fark etmez abi. Ama görünen köy kılavuz istemez diyorum. Görünen köy gerçekten kılavuz istemez. Kate can't damage, please report. Bakalım ne diyecek. Toksikliğin dibine vurmaya devam ediyorum bu arada. <laughs> Yani nasıl vursun ki? Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Ne oluyor burada bu arada? Bitirmeye çalışıyorlar değil mi? Yani en nihayetinde harbiden helal olsun. Gerçekten helal olsun yani çocuklara. Şimdi saçma sapan bir Q geliyor arkadaşlar. Bu arada o kaseden onu yakalarsa yüzer arkadaşlar. Oğlum adam ondan kaçtı lan. Bana dördüncüyü vursun bakın. Saçma sapan kovalayacağım şimdi adamı. Tam vurmasın. Aha Akali makali var orada. Okey. Şurada biri vardır bence. Ben seni nasıl tanıyorum ya Teemo? Arkadaşlar kimse kimseye işte sen beni kesemiyorsun, ben seni şöyle yaparım böyle yaparım, easy games işte noplar şöyle kötüsünüz böyle kötüsünüz tarzında muamele de yapmıyor. Gerçekten oyun normal seyrinde yürüdü. Biz koştuk öldük motor olduk. Ona rağmen adamlar bize herhangi bir şey söylemediler. Güzel ya, harbiden güzel. Ya bu oyunu eğer ki chill oynamak, eğlenmek için, sadece gülmek için oynuyorsanız arkadaşlar server'ı burası. Haberiniz olsun. Burası yani gerçekten server'ı burası. Yat lan aşağı. Sabahtan beri bir şekildir bir şekildir kardeşim, yeter ya. Senle mi uğraşacağız lan? Yazayım subtif. Harbiden küfür etmiyorlar ya. Bak hala toksiklik yapıyorum. Subtif falan diyorum. True. <laughs> Doğru, evet. Doğru ama bu bile toksiklik sayılmaz.
Arkadaşlar pek de diyecek bir şey yok. Şu Caitlyn'in falan ligine bakacağım edeceğim arkadaşlar. Hani bu mental hangi ligde oluyormuş onu da görmek istiyorum. Bakalım şu çocuğun bir ligine. Adam Silver dört arkadaşlar. Caitlyn'in ligi Silver dört. Mid'deki çocuk hiç ağzını bile açmadı. Bu çocuk Gold'muş. Ondan sonra jungle'ımıza bakalım. Jungle'ımız unranked'mış. İşte rakip takımda bu çocuğun hiç konuştuğunu gör. Hiç kimse konuşmadı yani. Silver Gold arasında hatta Teemo bronzmuş. Bakın bronz bir Teemo varmış. Adamların Mundo'su bile bronzmuş bu arada. Belki de oynamıyorlardır. Sadece normal oyun falan giriyorlardır yani. Anlatmak istediğimi, göstermek istediğimi umarım anlamışsınızdır. Ben bu videoyla şu tarz konuşmaların sonuna geleceğimizi düşünüyorum. T R server'ını işte kötülemeyin. T R server kötü bir server değildir vesaire. Bakın otuz yedi dakikalık bir maç. Adamların ağzına sıçtım. on yedi kere öldüm. E-girl taklidi yaptım. Yapmadığım hiçbir şey kalmadı. Bütün malzemeleri verdim. Sadece adam kapa çeneni dedi. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Onda da biz üzgün surat attık. Akabinde güzel bir hareket yaptık. Adam da hemen gelip peşine bize bir üzgün surat attı. Artık neden bizde bu kadar sinir var, milletçi öfke var bilmiyorum. Ama en azından kendimizde olan şeyi kabul etmek lazım. Bu bir gerçek, bu bir var arkadaşlar. Öğretici videoların yanında bir tane de böyle bir şey koymak hep istiyordum. Hep göstermek istiyordum T R ile West'in farkını. Şunu da söylemek istiyorum. T R server dört beş sene önce bu haldeydi. Gerçekten dört beş sene önce bu haldeydi. İnsanlar bu kadar çok küfür etmiyordu. Gülüp eğlenebiliyordunuz, arkadaşlıklar kurabiliyordunuz vesaire. Ama şu anda gerçekten gidişatı olsun, kendisi olsun bence çok kötü bitik durumda. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yüzünüzde bir tebessüm oluşmuştur en azından izlerken. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.